Ziwandê Tirkî mîyan di kelîmeyê Dimilî û Kirmanckî bi herfa T.
Türkçe tam, Dimili tam, tam doldur, tam pırk. Türkçe tat, Dimili tam. Türkçe tatsız, Dimili tamsal. Türkçe tahlil, inceleme anlamında, Dimili tehlil. Türkçe takip, izlemek anlamında, Dimili takip. Türkçe tarih, Dimili tarih. Türkçe tecrübe, Dimili tecrübe. Türkçe taze, yeni anlamındadır. Dimili teze. Türkçe teklif, öneri anlamında. Dimili teklif. Türkçe tembel, haylaz, ki haylaz da xeylazdır. Dimili tembel, xeylaz. Türkçe telaş, tasa, kaygı. Dimili telaş. Türkçe tembih, uyarı anlamında. Dimili tembih. Türkçe tehlike, Dimili taluke. Türkçe tercih, yeğlemek. Dimili tercih. Türkçe tesir, etki anlamında. Dimili tesir. Türkçe teşhis, yani tanı koymak, tanı. Dimili teşhis. Türkçe tamam, Dimili temam. Türkçe tahmin, yani kestirim. Dimili tahmin. Türkçe tel, Dimili têl. Türkçe tırpan, Dimili tırpan. Türkçe tıpatıp, Dimili tıpatıp. Türkçe tıpkı, Dimili tıpkı. Türkçe tırsmak, tırs. Dimili tersin. Türkçe dut, Dimili tu. Türkçe turşu, Dimili turşu. Türkçe toz, Dimili toz.